İpekyolu Belediyesi ve İpekyolu İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak bir etkinlik düzenledik. Meme kanseri dünyada sık görülen kanserlerin başında geliyor ve bu günümüzde sıklığı artmaya başladı. Ancak şu sevindirici bir haber ki erken teşhis edilebilen ve erken teşhis edildiğinde çok güzel sonuçlar aldığımız bir kanser türü.
Meme kanseri dünyada en sık görülen kanser türlerinden biri. Her 8 kadından birinde görülüyor ancak pek çok kadın beni bulmaz, benim başıma gelmez inancıyla erken teşhis fırsatını kaçırıyor.
Van'da ve Doğu Anadolu'da ilk olan Van Meme Kanseri ile Mücadele Derneği'ni kurduk. Biraz bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Şimdi kanser ne oluyor? Kanser vücuttaki herhangi bir hücrenin kontrolsüz olarak çoğalması, yayılmasına biz kanser diyoruz. Meme kanserinden korkmanıza gerek yok. Biz şundan korkuyoruz, geç kalmaktan korkuyoruz. Onu söyleyeceğiz. Meme kanseri ve diğer kanserler kar topu gibidir. Siz geç kaldıkça bu büyüyecek.
İpekyolu Belediyesi'ne istiyorum. Gördüğünüz gibi evet biz ilim tarafında, bilim tarafındayız ama bu organizasyon onların emeği, bu süslemeler, bu güzellikler onların emeği.
En son ellerimizi belimize koyarak bakıyoruz ki arkalarda eğer bir kitle varsa onlarda da çekilme yapabilir. Bir parmak gider, iki parmak sırayla onu takip eder.
Ben belediyeyi 2 kat değil 10 kat tebrik ediyorum bu organizasyonu için. Çünkü bu bir kanserli hastayı tedavi etmedeki en önemli basamak bilgilendirmek, onları bir araya topla bu meme kanseri konusunda onları bilgilendirmek. Bir meme kanserli hastanın tedavisindeki en önemli basamak. Bundan dolayı ben onları tebrik ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.